Koskoca dünya ülkede 29 yıl boyunca aklı başında bir devlet büyüğü, bir din adamı gelmedi. Bu ülkedeki insanlara öncülük yapacak, hakikati ortaya çıkaracak, hakikati ortaya çıkaranları tek tek ortada kaldırdıran Muhsin Yazıcıoğlu'nu da bundan dolayı şehit ettiler. Siz akıl sağlığınızı yitirdiniz mi? 94'te adam duydu, mecliste duyduklarına inanamadı. Siirt Tilo'da çıkan genç her ne olursa olsun devletini, milletini, vatanını satmıyor. Bizim için büyük bir tehlike teşkil ediyor deyip mecliste sinsi sinsi konuşuyorlardı. Refah Partisi milletvekili Şeyh Ahmet Aydın. Bunun eti butu nedir? Devlet biziz, millet biziz. Ortadan kaldırırız yerine Fethullah Gülen'i göster. Fethullah Gülen. Bakın bu gençten Nur Cemiyası, halk haberdar olursa benim Nur Cemiyası'nın halkın desteğini alıp başa gelip amacınıza ulaşamazsınız. Düşünün, bütün Türk milletini dünyayı kandırıyorlar. Muhsin Yazıcıoğlu bunu öğrendi. Kötü adam, iyi adam size ne? Adam araştırdı, son mitinginde açıklamasına izin vermediler. Keşke o gün aklı başında vatanseverler ona destek verseydi de bugün bu ülke dünya bu halde olmasaydı. Aklı başında bir tane devlet büyüğü çıksa, araştırmalarını yapsa, 1992 Siirt Tilova o günden beri bu tarikat cemaatler normal bir Müslümandan ne istiyor? Niye? Olur ki bütün Türk milleti ayıkır. Fethullah Gülen, Şeyh Ahmet Aydın bu bizim için büyük bir tehlike teşkil ediyor. Olur ki bu adamdan bütün Türk milleti haberdar olursa oyunumuz biter, saltanatımız biter, zevki sefamız biter, sapıklığımız biter. Düşünün, aklı başında bir devlet büyüğü olsa araştıracak bütün bu halkı FETÖ'cülerden, Süleymancılardan, tarikatçılardan, cemaatçılardan hepsinden kurtaracak. Mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'da emredildiğine göre emir ve yasaklar. 5 vakit namazını kılabilen kılsın, kılamayana da karışmayın. Çoluk çocuğunuz Allah'ın emanetidir. Onun haricinde şucuları bucuları bırakın diye halkı kurtarın, bunları da bu pisliği idam edin, bu milleti kurtarın ya. Bugün bu darbeyi vuracak olan şucular bucular. FETÖ'cüler bir yandan, Süleymancılar bir yandan, tarikatçılar bir yandan, IŞİD'i bir yandan. Aklı başında bir devlet büyüğü, bir din adamı çıkmadı ki bu millete doğru yolu gösterip toparlatıp bu yaratıklardan kurtaracak. Çıkanları da size katlettirdiler. Aslında sizi yok edecekler hak ettiğiniz için ama Allah'ın rahmetidir. Son ben kaldım, uyarmaya çalışıyorum. Bir tane adam çıkmıyor ya korkudan.